Evet, şu anda Yıldırım Beyazıt Mahallesi'ndeyiz. Yıldırım Beyazıt Mahallesi özellikle geçtiğimiz yıl başlamıştık. Bu yıl ve önümüzdeki yıl çok daha farklı bir mahalle konumuna inşallah ulaşacak. Bunun sebebi de yapmış olduğumuz imar uygulamaları. Mahkemelerin birçoğu sonuçlandı. 18 uygulamalarımızın çoğu tamamlandı. İnşallah açılamayan yolları açıyoruz. Yıkılamayan gecekonduları yıkıyoruz. Yapılamayan parkları yapıyoruz. Dolayısıyla Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde geniş kapsamlı çalışmalarımız başladı. Özellikle altyapılar öncelikle tamamlanıyor. Akabinde peyzaj düzenlemesi, kaldırımlar ve yollar yapılıyor. Şu anda da Olgunlar Caddemizle Uzay Caddemizin kesişimindeyiz. Çok büyük bir kavşak burada gerçekleşiyor. Birçok gecekonduyu da yıkmış olduk. Dolayısıyla burada hem kavşak hem yollar bir düzen içerine giriyor. Özellikle Mustafa Şimşek ve Sivas Caddesi aksı olarak bu Olgunlar Caddesi bağlandığı için Hulusi Akar'a kadar da devam ediyor. Dolayısıyla önemli bir aks, ulaşımı rahatlatacak bir aks inşallah tamamlanmış olacak. Ekip arkadaşlarımıza hakikaten teşekkür ediyoruz özverili çalışmalarından dolayı. Tertemiz, çok güzel bir iş çıkarttılar. İnşallah buradaki vatandaşlarımız oldukça rahatlamış olacak. Tabii burada yine Hulusi Akar Bulvarı ile diğer Mustafa Şimşek arasında kalan ara kılçık hatları da iyileştiriyoruz. Yeni genişlettiğimiz yollar var, kaldırımlar yapıyoruz. Yeni parklar yapacağız. Dolayısıyla Yıldırım Beyazıt Mahallemiz çok çok daha güzelleşmiş olacak. Tekrar hayırlı olsun diyorum.